Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık domates saklama yöntemlerinden bahsedeceğim. Tariflerime kışlık domates sosu, domates konservesi ile başlamak istiyorum. Öncelikle domatesleri temizleyelim, sirkeli suda bekletelim ve yıkayıp durulayalım. Toplamda 3 kilo domates kullanıyorum. Domates sosu yapmak için de domateslerin kabuklarını soyacağız. Kolay soyma yöntemi olarak sıcak suyun içerisine domatesleri bu şekilde artı şeklinde kesip kabuklarını görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kesiyoruz. Artı şeklinde veriyoruz ve sıcak suyun içerisinde 5 dakika bekletiyoruz. 5 dakika sonra süzgeç yardımıyla domatesleri alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi domateslerin kabukları çok kolay ve pratik bir şekilde soyuluyor. Domateslerin özellikle sağlam olmasına, ezilmiş olmamasına, çürümüş olmamasına dikkat edelim. Domatesler temiz, olgun ve lezzeti yerinde domateslerden olsun. İstediğiniz tür domatesi seçebilirsiniz. Ben bu şekilde armut domateslerden yapmayı tercih ediyorum. Domateslerin kabuklarını soyduk. Domatesleri ortadan ikiye bölelim. Yeşil kısımlarını alalım ve doğrayıcının boyutuna göre domatesleri iri parçalar halinde doğrayıcının içine atalım ve püre haline getirelim. Tüm domatesleri pürüzsüz bir kıvam alana kadar doğrayıcıda bu şekilde püre haline getirelim. Hazırladığımız domates püresini tencereye aktaralım. Tencereyi ocağa alalım ve yüksek ateşte domatesler kaynayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Eğer bu aşamada yüzeyinde köpükler oluşursa köpükleri alalım. Domates kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım ve kısık ateşte ara ara karıştırarak domatesi pişirelim. Kaynadıkça sos kıvam alacaktır ve domates sosu koyulaşacaktır. Ben yaklaşık yarım saat kaynattım. Üzerine bir yemek kaşığı öğütülmüş kaya tuzunu ilave ediyorum. Özleştiriyorum ve 1-2 dakika daha kaynatıyorum. Daha sonra ocağın altını kapatıyorum. Kışlık domates sosunu konserve şeklinde saklayacağız. Bunun için domates sosu sıcakken kavanozlara koyuyoruz. Domates sosunu bozulmadan saklayabilmenin en önemli püf noktalarından bir tanesi de kullanacağımız kavanozların ve kavanoz kapaklarının steril olması gerekiyor. Ben kavanozları ve kapaklarını bulaşık makinesinde yıkıyorum. Bulaşık makinesinden sıcağıyla çıkartıyorum. Sos da sıcakken ikisini bu şekilde konserve olarak hazırlıyorum. Sıcak sosu kavanozlara aktarıyorum. Kavanozların kenarlarına sos bulaştıysa mutlaka temizliyorum, siliyorum ve temiz, daha önce kullanılmamış kapaklarla kavanozların ağızlarını kapatıyorum. Sıkıca kapatıyorum ve kavanozları vakumlanması için ters çeviriyorum. Bu şekilde bir gün bekletiyorum.
Ve kapakların da daha önce
Kullanılmamış yeni kapaklardan olması gerekiyor. Bu hususta da dikkat edelim. Daha önce kullandığımız kapakları kullanmayalım.
Ertesi gün kavanozların kapaklarını kontrol edelim. Eğer kavanozların kapaklarında herhangi bir şişme, bombelenme varsa konservemiz olmamış demektir. Kapaklar düzse konserve olmuş demektir. Konservemizi güneş görmeyen, serin, gölge bir yerde uzun bir süre saklayabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de özellikle tencere ve fırın yemekleri için kullanabileceğimiz domates saklama yönteminden bahsedeceğim. Buzlukta, derin dondurucuda domates nasıl saklanır çok basit bir şekilde anlatacağım. Domatesleri temizleyelim, sirkeli suda bekletelim ve durulayalım. Özellikle kışlık saklayacağımız domateslerin ezilmiş, çürümüş olmamasına dikkat edelim. Temiz domateslerden, darbe almamış domateslerden ve olgunlaşmış domateslerden kullanmaya özen gösterelim. Domatesleri en az bir parmak kalınlığında doğrayalım. İstediğiniz şekilde domatesleri doğrayabilirsiniz. Ben yuvarlak, oval, bir de elma dilimi şeklinde doğradım. Yapacağınız yemek çeşidine göre mesela İzmir köfte, patates oturtma veya karnıyarık tarifi gibi tariflerde kullanmak üzere dilediğiniz şekilde dilimleyerek hazırlayabilirsiniz. Domatesleri dilimledikten sonra yağlı kağıt serili bir tepsiye üst üste gelmeyecek şekilde diziyorum. Daha sonra buzlukta donduruyorum ve donmuş halleriyle buzdolabı poşetlerine koyarak saklıyorum. Bu şekilde hazırladığımız zaman domatesler birbirlerine yapışmadan donacaktır ve kullanmak istediğimizde, almak istediğimizde tek bir parça halinde istediğimiz kadar domatesi içerisinden alabiliriz. Eğer hepsini bir anda poşete koysaydık domatesler sulanıp birbirine yapışacaktı ve istediğimiz zaman içerisinden istediğimiz kadar dilim almak zorlaşacaktı. Bu şekilde hazırlamamız her zaman daha kolay ve pratik bir yöntem. Özellikle yemek yaparken de dondurucudan hazır bir şekilde hemen çıkartıp kullanmak da çok pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de kış hazırlıkları için domates kurusu hazırlayacağız. Kahvaltılarda, yemeklerde, salatalarda kullanabileceğiniz domates kurusunu çok seveceksiniz. Hazırlaması çok basit. Bunun için salçalık oval domateslerden kullanıyorum. Domatesleri temizliyorum, sirkeli suda bekletiyorum, duruluyorum ve kuruluyorum. Kurulama işlemi çok önemli, yaş olmayacak. Tamamen domatesler kurulanmış olacak. Bu işleme dikkat edelim. Daha sonra domatesleri uzunlamasına 4 eşit parçaya bölüyorum ve yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye domatesleri dik bir şekilde yerleştiriyorum, koyuyorum. Üzerine tuz serpiyorum ve domatesleri güneş gören bir yere koyuyorum. Domatesleri tozdan, haşereden korumak için de üzerini tülbent gibi ince bir bezle örtüyorum ve bu şekilde kurutuyorum. Domatesi kurutma süresi ortam sıcaklığına göre farklılık gösterebilir. Ben 2,5-3 günde kuruttum. Görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında çok güzel oldular. Eğer bulunduğunuz konum kurutma yapmak için müsaitse mutlaka domates kurusu yapmanızı tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Şimdi de kaynatmadan, pişirmeden domates sosu hazırlayacağız. Çok kolay ve pratik bir yöntem. Dondurucuda saklayacağız. Yine aynı şekilde domatesleri temizleyip yıkadık. Daha sonra kabuklarını soymak için bu şekilde çizikler attık ve sıcak suda 5 dakika kadar beklettik. Görmüş olduğunuz gibi kabukları çok kolay soyuluyor. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yazabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kabuklarını soyduktan sonra domatesleri ortadan ikiye bölüyorum. Yeşil kısımlarını alıyorum, püre haline getiriyorum. Domates sosumuz hazır. Şimdi domates sosunu donduracağız. Bunun için muffin kalıplarını fırın tepsisine diziyorum. Üzerine domates püresini aktarıyorum ve bu şekilde derin dondurucuda donana kadar bekletiyorum. Domates soslarımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi kalıplardan çok kolay çıkıyor. Kalıptan çıkardığımız donan domates soslarını buzdolabı poşetine koyalım ve buzlukta bu şekilde saklayalım. İhtiyacımız olduğu zaman buzdolabından hemen alıp kullanmalık harika, pratik bir yöntem. Eğer kaynatmak için vaktiniz yoksa, konserve yapmak istemiyorsanız bu şekilde domates sosunu saklayabilirsiniz. Ama özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Kaynatarak hazırladığımız domates sosu konserve şeklinde sakladığımız zaman her zaman daha lezzetli ve özlü oluyor. Bu şekilde hazırladığımız zaman domates sosu konservede yaptığımız kadar lezzetli olmuyor. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de kışlık hazırlıklar arasında en çok yapılan, en çok sevilen kışlık menemen tarifini paylaşacağım. Öncelikle domatesleri yıkayalım, sirkeli suda bekletelim ve durulayalım. Domateslerimiz yine çürük veya ezilmiş olmasın, sağlam ve lezzetli domateslerden olsun. Domateslerin kabuklarını soyarak hazırlayacağız. Bunun için öncelikle domateslere bu şekilde çizikler atıyorum ve sıcak suda 5 dakika bekletiyorum. Aynı şekilde yıkayıp temizlediğimiz yeşil biberlerin de sap kısımlarını keselim ve küçük küçük doğrayalım. Kaynar suda beklettiğimiz domatesleri bir süzgeç yardımıyla alalım ve domateslerin kabuklarını soyalım. Görmüş olduğunuz gibi domateslerin kabukları çok kolay bir şekilde soyulacaktır. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri küp küp doğrayacağız. Bunun için domatesleri ortadan ikiye keselim, yeşil kısımlarını alalım ve bu şekilde küp küp doğrayalım.
Küp küp küçük küçük doğradığımız domatesler hazır. Tencereye zeytinyağını aktaralım. Üzerine küp küp minik minik doğradığımız yeşil biberleri koyalım ve biberlerin kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulan biberlerin üzerine küp küp minik minik doğradığımız domatesleri ekleyelim. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kaynayana kadar pişirelim. Kaynadıktan sonra da kısık ateşte 20 dakika kadar daha pişirelim. Domatesler yumuşadı, suyunu saldı. Üzerine 1 yemek kaşığı öğütülmüş kaya tuzu ekliyorum ve özleştiriyorum. 5 dakika daha pişiriyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Kışlık menemenimiz hazır. Konserve yapacağız. Konserve yaparken her zamanki gibi konserve yapacağımız ürün sıcak ve kaynarken kavanozlara koyuyoruz. Kavanoz ve kavanoz kapaklarının temiz olmasına, kavanoz kapaklarının ilk defa kullanılıyor olmasına dikkat ediyoruz. Daha önce de söylediğim gibi ben bulaşık makinesinde kavanoz ve kapaklarını yıkıyorum. Konserve yapacağım ürün de pişirir pişirmez bu şekilde yıkadığım kavanozları sıcağıyla koyuyorum. Kavanozların ağzını da sımsıkı bir şekilde kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Ve bir gün boyunca güneş görmeyen serin bir yerde bu şekilde kavanozları bekletiyorum. Ertesi gün kavanozların kapaklarını kontrol ediyorum. Kavanozların kapaklarında herhangi bir şişme, bombelenme yoksa konservemiz olmuş demektir. Daha sonra kış içinde aynı şekilde serin, güneş görmeyen gölge bir yerde konservemi saklıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.